Ülkemiz çok kötü günlerden geçiyor. Dört bir yanımız kül olmuşken, gönüllerle topladığımız binlerce çöpe rağmen hala yanıyoruz. Mücadelemiz devam ederken yüreğimin iç sesini <sighs> onlar bile duydu. Ve yanında ülkemiz için saf ve temiz dualar.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
Biz ülkemiz için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda herkesin duyarlı olmasını istiyoruz. Her gün elimden geleni yapıyorum. Çünkü ülkemi seviyorum ve hala inancım bitmedi. Saygılar.